Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız.
Ben
Yani biz oynayacağız, siz bizi izleyeceksiniz diyelim. Şu anda Asya da bilmiyor nasıl bir oyun olduğunu. Sadece ona bir görev verdim.
ben yoruldum.
Burada on tane kapağımız var, kavanoz kapağımız. Şimdi bunları Asya beş tanesini bir renge, beş tanesini de bir renge boyayacak. Asya, hangi renkleri seçtin bizim için?
Koyu yeşil ve kırmızı.
Tamam, beş tanesini o zaman bir renge, diğer beş tanesini de öteki istediğin renge boyayabilirsin. Başla bakalım. Kırmızıyla mı başlıyorsun? O zaman ilk beş tane kırmızıyı boya. Sonra Alya da yardımcı olacak bize boyamada, tamam mı? Asya'cığım. Hmm, çok güzel canlı bir renk. Güzelce boya her yerini.
Ben de şunla şunu.
Çok sulu olmadan iyicene fırça birazcık kuru olsun.
Ya da şunla şunu.
Daha güzel boyayabilmek için yani.
Ben de bu boyasın.
Tamam, sen hangisini boyamak istedin?
İkisini.
İkisini de, tamam. Güzel güzel boya. Biraz hızlı olabilirsin. Bunda taşıyacak bir şey yok sonuçta. Kapak bu.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Asya da ikisini birden boyayacağım.
Evet.
Ancak
Şimdi bir tane Asya boyasın. Sonra bir de Alya boyasın bakalım. Alya nasıl boyuyormuş. Bütün kavanoz kapaklarının boyama işlemi bitince de tamam, sen yavaş yavaş boya.
ben yavaş yavaş boyayacağım. Çünkü taşmasın.
Boyama işlemimiz bitince de oyun oynarız.
Çünkü çünkü ben daha
Bakalım nasıl bir oyun bizi bekleyecek.
Bilmiyorum.
Merak ediyor musunuz?
Çok.
Çok, ben de sizin kadar merak ediyorum nasıl bir oyun olacak.
bu bit, bitiyor. Anne bu bitiyor.
Çünkü ben de hiç oynamadım. İlk defa oynayacağız.
Asya da bunu yapsın.
Tamam mı Asya'cığım?
İkra
Nasıl gidiyor?
Birazcık güzel yapmaya çalışıyorum.
Çok güzel olmasına gerek yok. Sadece renk, hangi renk olduğu belli olsa bizim için yeterli olacak.
Asya tamam.
Şuraları şöyle yapayım.
Bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Senin adın neydi?
Aliye.
Ablanın adı ne?
Asya.
Kardeşinin adı ne?
İkra.
Evet. İkra şu anda yanımızda değil. İkra olsa zaten bu boyamaları asla yapamazdık.
İkra yaşarlar.
Artık kapaklarımız da
İkra
Ya
renkli renkli olmuş olacak.
uyuyorken böyle şeyler yapıyoruz, evet.
çünkü İkra bunları hepsini dağıttı.
Hadi bakalım, bir tane de şimdi Alya kırmızıya boyasın.
Bir dakika, şunları şöyle yapmak istiyorum.
Asya'dan
Sonra bize de göster bakalım nasıl boyadığını.
böyle mi yapacağım?
Tamam. O da birazdan bize lazım olacak.
Abi. Tamam. Ben de yapacağım onunla.
Hadi şimdi ver bakalım Alya'ya.
Kapaklarımız artık renkli renkli olacak.
Evet. Göster bakalım bize.
Bu şekilde.
Evet, kırmızı bir kapağımız oldu. Bu kırmızı kapaktan beş tane olacak. Şimdi bir tane de evet Alya denesin bakalım.
Onu ben yapacağım. Ben yaparım kendim anne.
Biliyorum sen yapabilirsin anneciğim ben.
Ben sonra tabii ki de Ali'nin devamını yapacağım.
Tamam, bir yapsın bakalım nasıl yapacak görelim.
Buraları da şeyler oldu ama sonra sileriz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, sileriz. Tekrardan boyaya batır istersen Alya'cığım.
Buraya, buraya.
Evet.
Kırmızı rengi yapıyoruz.
Ben bununla bununla yapacaktım.
Hayır, olmaz.
Ben önceden onları seçtim. O yüzden bununla bak.
Bakalım Alya nasıl boyuyor. Elini çek bakalım, görelim biz de biraz. Hmm.
Bu bu arada burada böyle kurumaya başlamıştır.
Evet, kuruması daha iyi. Elimize boya değmez en azından.
Benim burada birazcık elime boya değdi. Ama onlar da suyla yıkayınca yine de geçiyor. Sulu boya ya.
Geçer geçer. Sulu boya geçer.
Islak mendille bile geçer.
Oldu mu her yere Alya?
O da
Sen daha mı hızlı boyadın sanki? He?
evet.
Ben şunun yine bir devamını getireyim.
Şimdi bundan.
Hayır, o şu anda değil. O sonra.
Neden?
Asya kardeşinin yaptığını düzeltecek. Kendininkine benzesin diye.
<laughs> Tabii de kötü kötü mü olsun?
Hadi bakalım bir beş tane kırmızıyı tamamlayalım. Yeşile geçince devam ederiz.
Evet. Daha ikinci.
Burası çok sıcak değil mi?
Evet, çünkü buraya biraz güneş geliyor. Birazdan klimaya geçeriz. Anneciğim oradan iner misin anneciğim? Zaten her yeriniz boya oldu. Kollarınızda falan boyalar var hep.
Üstümüz.
Üstünüz boyanmadı. Şimdi yeşil rengine mi geçtik Asya?
Hı hı. Ben yeşilin bir tanesini boyuyorum.
Sonra da bunlar da alır.
Şu an.
Hı hı. Sen de boyayacak mısın yeşilden?
Hı hı.
Siz kapaklardan çok kendinizi boyadınız galiba. Kollarınızda hep boyalar var.
Evet. Benim şurada bir tane kocaman boya olmuş.
Ama bunu bu da şişler.
Evet. Evet. Turuncu kapak. Sen de onun içini boyarsın. Hangi renge boyuyoruz biz içini şimdi?
Yeşil.
Evet. Yeşile boyuyoruz. Evet. Biz bunları bitirelim.
Önce pembe, sonra da
Devam ederiz.
Sonra geri gelelim
yes.
Evet. Bence de.
size.
Oyunda görüşürüz. Nihayet oyunumuzu tamamladık. Evet. Evimizin holüne bir kare yaptık bantla.
Senin, bu da senin, bu da senin. Şunlar.
Ve boyadığımız kapakları şimdi
Bu da benim anne.
Bu arada ben artık oyunun ne olduğunu biliyorum.
Bunu ben yapayım.
biliyorsun. Evet, anlattım çünkü. Hangi renk kapakları istiyorsun?
Ben yeşil, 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 yeşil.
Anne, anne, anne.
Gel şimdi.
Anne, biz de kırmızı kapakları alalım mı Alya? İster misin?
Ne?
Al bir tane.
Kırmızı kapakları alalım mı biz de?
Al. Al bunu.
Olur.
Tamam, kırmızı kapakları seç bakalım. Nerede kırmızı kapaklar?
Gel şimdi biz böyle ileriye gittik ya. Gel gel gel. Gel buraya kadar aşkım. Bu kadar yeter mi anne?
Ee, bir deneme yapalım bakalım ne kadar uzaklıktan atabiliriz. Evet, o kırmızı. Bravo.
İkroş gitti. Gitmesi daha iyi bizim için.
İkroş gitti. Harika oldu. Evet, ben de Alya ile beraber oynayacağım. Alya, bütün o kapakları bana doğru getir bakalım. Beraber biz de buradan atmaya çalışacağız.
Ali.
Asya da uzaklaştı. Biz de uzaklaştık. Umarım adil oluyordur.
İki kez oynayalım.
Mesafemiz yakındır. Evet. Şimdi biz buradan atacağız. Asya oradan atacak.
Bir dakika.
Bakalım en çok karenin içinde kimin kapağı kalacak?
Üç, iki, bir. Ben atıyorum.
At bakalım. Aa, fazla oldu. Şimdi sen at bakalım Alya bir tane kapak ileriye doğru. Tüh. Şimdi Asya sen at. Bu da hafif oldu. Şimdi Alya'nın yerine ben deneyeyim ama bu Asya'nın kapağı birazcık engelleyecek mi dedim ki başardık Alya bir tane. Hadi, evet, bravo.
Anne bu da senin bak.
Bir, bir.
Evet. Oo, ne oldu?
Ben iki oldum.
Asya'nın kapağını evet içeri taşıdın. At bir tane daha. Alya. Ah, azıcık kaldı ya. At bakalım.
Engelledi. Hadi bir daha oynayalım.
Tamam, bakalım şimdi en çok kapak kimin var karenin içinde?
Bu benim.
Tabii ki de bizim.
O da Alya'nın sayesinde Asya ya.
Bakın.
Hadi herkes kendi kapaklarını toplasın bakalım.
Bir dakika, benimkiler az gibi gözüküyor.
Sen beş tane sayısını say.
Tamam.
Tamam. Alya sen de kendi kapaklarını al. Bak bir tane kapağın kaldı orada. Evet.
Nereden ben?
Çok gitmene gerek yok Asya'cığım.
Birazcık şuraya doğru yapsaydık tam olsaydı ya.
Şu an böyle iyi anneciğim.
Bence.
Evet. Alya bir tane at bakalım. Olmadı. Diğer tarafını at bir dahakinde, olur mu Alya? Ah, çizginin üstü de içinde sayılıyor.
Aha.
At bakalım. Anneciğim çevir demiştim. Bak bu kapakları renkli yaptık ya biz anneciğim. Görelim diye renkli yaptık. Al bunu şimdi bir daha at.
At hadi.
Bekle, Ali atsın önce. At bakalım Alya.
At.
Olmadı.
Alma alma alma, kalsın orada.
Tamam alsın. Hadi sen at.
Aa, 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 olmadı. Vay. Neyse.
Çizginin üstüne geldi birazcık.
Değiyor, evet.
Yani içeride sayılır.
Evet.
Dur sıra bende.
Tamam.
Anne bu oyunda
Aa, ikisini de dışarı attın anneciğim.
Dur.
<laughs> Hadi Ali, belki Ali'ye şey yapar. Ali belki içeri alır. Ne yapıyorsun ya? Oyun bozan. O zaman biz de toplayalım kapaklarını.
yaptım yaptım.
Evet. Bravo sana anneciğim. Başardın gerçekten. Aferin kız. Bravo sana.
Çizginin üstüne değiyor mu?
Aferin Alya.
Bunu birden yap.
Bravo.
Anne çizginin üstüne değiyor. Çizginin üstüne değiyor anne.
Çizginin üstüne değiyor anneciğim.
Ah.
Sayın bakalım kaç tane var.
Dur ben bitirmedim.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Oldu. Dört tane Alya'nın, üç tane Asya'nın var.
Dört, beş. Yok.
Hayır anneciğim, hayır, hayır, hayır.
Dört, beş.
Hayır anneciğim. Ama içinde değillerdi anneciğim.
Benimki daha az.
Ver beni. Gel biz oynayacağız şimdi.
Bir tane bana ver.
Tabii ki her zamanki gibi İkra oyunumuzu bozuyor.
Kapak geldi. O benim kapak.
Tamam, o ortada dursun bakalım. Hadi siz atın. Son kez oynuyoruz zaten. Bir kere Asya kazandı, bir kere Alya kazandı.
Ama
Hadi bir dakika.
Hadi bakalım, başla.
ben bir tane aldım şu an.
At bakalım Alya.
Benim bir tane bu arada ikra attı ama ben yine de bir tane sayılıyorum.
Tamam, Alya attığını bir daha geri almıyorsun, tamam mı anneciğim? At şimdi bir kere.
Hayır. Sıra bendeydi asla.
At hadi. Olmadı.
Ne ne ben iki oldu.
Tamam, bravo.
Şey,
Hadi Ali sen at bakalım şimdi. Oo, ikisini birden soktun içine. Hadi iş biraz daha zorlaştı İkra olduğu için. Hadi bakalım at Alya.
benim şu an iki tane kapağım var.
Aa, olmadı Alya'nınki. Asya yakına mı geldin sen biraz ha?
Benim bir tane.
Seni gidi seni. At bakalım Alya şimdi sen. Ama Alya biraz o zamanki gibi düzgün atsana anne.
Benimki
Gel Alya'cığım, gel buraya. Alya, onu almıyoruz.
benimki üç oldu.
Burada bir tane vardı zaten. Onu at şimdi.
Benimki üç oldu anne.
Alya'nın son bir kapak hakkı var. Onu da atsın. Bir tane atacaksın Alya, tamam mı? Onu da atamadın zaten. Aha, burada kaldı.
Benim, ben üç tane attım. Ben kazandım.
Evet. Bu oyunun da kazananı Asya oldu. Siz de evde deneyebilirsiniz. Gayet eğlenceli bir oyun. Ebeveynlerle de oynayabilecek bir oyun.
Amiklardan yapamadık.
İy, İğrenç.
Biri anneyle, biri babayla olabilir mesela. Ama bizim oyunumuzu İkra bozar tabii ki de. <laughs> Evet arkadaşlar, siz de böyle eğlenceli oyunlar izlemek istiyorsanız bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Bakın Asya'nın A'sını yaptım.
Hmm, evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Aa, like atmayı da unutmayın.
Bay bay. Değil mi Alya'cığım? Bay bay.
Bye bye arkadaşlar.